Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, buyurun.
Esra Hanım iki kez konuştu. Ee, bu kez ben konuşmak istiyorum.
Cuma günü sizi el ele gönderdik.
Gittik. Çok güzel, her şey güzel. Karar anına kadar, karar anından sonra bile. Ee, annesi aramış. Ee, işte olmayacak, yaşı büyük falan. Buna küfür ediyor, sütümü sana helal etmem diye. Tamam, ben rahatsız oluyorum. Neden? Ee, kadın kendi çerçevesinde, yani kendi beyninde haklı olabilir. Yine de benim annem. Annem deyip ellerinden öpüyorum. Çünkü benim de anam var. Ee, yani ben bir hiç kimsenin kötüsüne amacıyla konuşmak istemiyorum. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Hayır dedi. Ben dedim iyice düşün. Olmazsa olmaz. Yani zorla bir şey olamaz. Zorla kendini sen kendini bana sevdirebilmezsin ya ben sana kendimi sevdirebilmem. Hayır dedi. Söylediği bu oldu. Seni benim elimden Ezrail alabilir. Söyledi. E, tam.
Annemin ilişkimize karşı çıkmasının bir önemi yok.
Evet, senden vazgeçmiyorum. Seni benim elimden Ezrail alabilir söyledi. Tamam dedi. Ee, annemlerle yarısı gün annemle, annem zaten benim burada, kardeşim burada. Annemle tanıştırdım. Herkesi karşıma, o karşına aldığı için ben de karşıma aldım. Annemle, çünkü zaten ben ortada. Amacım evlilik. Annemle tanıştırdım, kardeşimle tanıştırdım. İşte bu. Anneme de kendisi yüz yüze geldi. Evet olacak diye. Sonumuz beraber. Tamam. Sonra bizi Lale ablalar yemeğe davet etti.
Kimi?
Lale ablalar, Selçuk abiler.
Lale ve Selçuk, evet.
Evet, e, teşekkür ed- ediyorum buradan da onlara. E, işte gayet iyi gidiyordu işte böyle e, normal yani, ama hissediyorum ki kafası yerinde değil. Hep kendi kararlarını kendi verir mi? Ama tamam, anne anne, her Allah hiçbir evi büyüksüz etmesin.
Amin.
Tabii ki annemiz ne diyecek o olacak ama sonuçta yirmi dokuz yaşında belli bir yaşa gelmişik.
Siz de otuz iki yaşındasınız.
Ben de otuz iki yaşımda. Benim yaşım büyük olabilir. Hatta siz, siz sordunuz, yaş büyük, sorumsuz dedi. Mümkün değil, olabilir dedi.
O gün annen e, yaşının e, ilk talip olarak geldiğinde Nurlana, hani annen akşamı bir şey söyledi mi yoksa sizin kararınız olumlu olduktan sonra mı anne karşı çıktı?
Ol, orasını bilemem. Olumlu mu, olumlu mu ben karar anından sonra hepsini biliyorum. Tamam. Geldik. E, Lale ablalar da çok istiyordular bizim orada beraber olmamızı. Be, yemek güzel, her bir gayet iyi. E, akşama hani dedim Vügar dedim, e, bir erkek olarak yanımda benim, benim de erkek kardeşim var. Kardeşime söyleyebilirim ama ben kardeşimi değil bugünden benim eşim olacak kişiye hadi kalk gidelim diyorum. Çocuğumu üç gündür görmüyorum, çocuğumu görerim. Hani söylediği laf bu. Ben de çocuk bıraktım geldim diyor. Ama dedim hani bir iletişim bakalım nasıl benim çocuğumla iletişim. Ee, ben şunu söyleyeyim. Ee, Yüz tane, çok özür dilerim, yüz tane erkek bulurum ama benim çocuğum benim için çocuk. Nasıl ben buradan çıktığımda kafeteryada elimi sıkarak benimle var mısın dedi. Çocuğumla varım demedim, çocuklarımızla varım dedim ve elimi sıktım. Gittik. Tamam, olumsuz olabilir. Olmadı, zorla bir şey yok ama bana saygısızlığı, ben haksızlığı kaldıramam. Çünkü yanımda hala bir odada el sıkmayıp ayrılmamışı bir şey. Hani yine bir içimde istek olarak geldi, umut diye. Hani olur diye belki e, güzel bir şeyler olur.
Ne zaman olumsuz oldu kararınız?
Bak, olumsuz nasıl? Ee, hala yanımda Bilge'ni arıyor.
Ne?
Bilge Hanım arıyor. Ee, benim yanımda benden ayrılmadan olumsuz olabilir Esra Hanım.
Sizin yanınızdayken?
Ee, Bilge'yi arayıp da her konu, her ne konuda konuşabilirler. Ama en azından saygı deyilen bir şey var. Eski defter kapandıysa kapanacak. Herkesin geçmişi var. Eğer adımın evlilikse bir insanla yeniden sıfırdan başlıyorsan eskini, geçmişi kapatacaksın. Yine diyorum,
Bilge'ye talip olarak gelmişti. Bilge'nin kararı olumsuzdu. Neden Bilge ile görüşüyorsunuz?
arıyor.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de şunu söyleyeyim, e, Bilge'ni arıyor e, ve yanında e, konuştular. Konuştular, tamam. O günü de ben onu bilmiyordum. E, Bilge değişimden sonra kendi resmini buna gönderiyor, çekip ve bunun yanında yalan söylemesin.
Ben mi?
Bunun yanında benim kardeşim, erkek kardeşim oturuyor ve Lale ablalar, Selçuk abla beraber ve Lale ablaya söylüyor ki bak diyor hala peşimi bırakmıyor, peşini bırakmayabilir ama benim gururlarımla oynayamaz. Ben üç günde kendime gelemiyorum.
Bir saniye.
Gelemiyorum.
Ee, Bilge değişim fotoğrafını Vügar'a gönderdin mi?
Hayır, göndermedim Esra Hanım.
Esra Hanım vallahi ağ yalan.
Yalan ya, yalan, yalan.
Hakikaten ağ yalan.
Vügar e, beni iki kez aradı. İki kez de Sevda'nın annesiyle görüşmek istedi. Hatta kayıtları da telefonda mevcut, arama saatleriyle birlikte. Hatta birinde servisteydik. Serviste hatta Evnur Hanım benim arkamda oturuyordu. Hatta e, Sevda'nın annesi kim dedi. Ben de Vügar arıyor, sizinle konuşmak istedi.
Doğru söylüyor.
Bende numara olduğu için. Ondan dolayı ona verdim. Ne konuştukları hakkında herhangi bir bilgim de yok.
Peki.
Sadece teşekkür ederim, çok iyi bir insansın, Allah razı olsun dedi. Kapattı. İki konuşma da böyle bitti.
Tamamen doğru Esra Hanım.
Peki fotoğrafı kim görmüş?
Nurlan
Fotoğrafı benim erkek kardeşim görmüş ve Lale'ye göstermiş kendisi.
Efendim?
Kendisi Lale'ye göstermiş ve erkek kardeşim.
Lale ablaya, Selçuk abinin olumlu kararını açıkladığı kişiye.
Evet, evet, evet.
yalan abi. Vallahi yalan. Bir şey söyleyebilir miyim?
Belki başka birinin fotoğrafıdır.
Neyse.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Niye görüşüyorsunuz Bilge ile?
Yok, ben bir şey sormak için bir neferden rica ettim Bilge Hanım'la.
Fotoğraf bile Esra Hanım, fotoğraf bile göndermese ama yanımda yanlış, araması yanlış.
Esra Hanım, bizim konuşmalarımızı eğer mümkünse bir yerlerden çıkarıp dinleyebilirsiniz.
Efendim?
Bilge Hanım'la bizim artık eksik bir de danışımız olmadı.
Fotoğraf...
Bir konuşmamız olmadı. Ben Bilge Hanım'la sadece Sevda Hanım'ın anası, anasından bir şey sormak için rica ettim.
Bunu ama ekipten de isteyebilirdin.
Yok, ekipten ben düzgün anlaşılmaz diye sadece hatta hanımefendinin numarasını istemedim ki bu yanlış anlaşılır. İran'da bir iki şeyler vardı, onunla alakadar ben
Ama senin Bilge ile görüşmen, ona talip olarak gelmişsin. Kararınız olumsuz.
tabii ben yani orada
Esra Hanım.
Şu anda kararın olan kişiyi mutsuz ediyor.
yok.
Esra Hanım ve artı olarak şunu eklemek istiyorum. Ee, Nurlana'ya ben her zaman destek oldum. İlk talip çıkmadan önce de her zaman e, söyledim.
Vallahi hakikaten öyle de söyledi Esra Hanım.
Hani olabilirsin efendi bir
Üzüldüğünü söyledi.
Yani
insan gerçekten diye. Ben her zaman hani Nurlana'ya destekledim.
bir şey so- söyleyebilir miyim? Tabii sen bana destek oldun. İlk geldiğim günden de beri hep sana yaklaştım, senden sordum. Bilge, olumlu mu olumsuz mu?
Doğru.
Olumlu olsa hiçbir zaman adım atmam çünkü benim yuvam dağılmış. Ben hiç kimseyi, hele hele biz kadınız.
Evet.
Benim yapım değil. Herhangi bir erkek için hiçbir kadınla ben tartışmam. Bu benim yapım değil.
Ben de aynı şekilde. Ben de tartışmam.
Bu benim yapım değil. Çünkü biz kadınız. Erkek gelir gider. Bizim selamünaleyküm ekmek kestik. O ekmeği unutma. Şa şunu, şunu söyleyeyim.
Hatta sabah bile
Resim göndermeyebilir ben ama benden sakladılar ki hani benim kalbim kırılmasın. En azından bana saygı. Bir bana saygı bile.
O Esra Hanım, bu hanımefendi bir dakika.
Hangi saygısızlığı yaptım?
Bu hanımefendi ne konuştuğunu da bilmiyor.
Ne oldu böyle ya?
Esra Hanım.
Yok, ben size ne olduğunu tam olarak anlatacağım Esra Hanım.
Buyurun.
Sağ olsun, ben bunları anlatmak istemiyordum. Sadece annemin bana söylediğini deyip gitmek istiyordum buradan. Ama hanımefendi biz yemekte olduğumuz zaman olur olmaz, yakışmaz hareketleri oldu. Bir ağladı, bir güldü.
Kimin benim?
Ben anlayamadım ağlaması neden, gülmesi neden.
Ben
Yani nasıl əqli üstünde olan insan için, kendini düşünen insan için, olgun bir insan için durak, durup durduğun yerde gülmesi, sonra bir beş dakika sonra onun ağlaması, bu sizin düşüncenizle normal bir şey mi?
niye ağladım? Niye ağladım? Onu da söyleyebilir miyim? Niye ağladım? Onu da söyle.
Normal bir insan bunları yapar mı ya?
Niye ağladım?
Bunun değerlendirmesini yapamam. Ben uzman değilim.
Yemeğe, yemeğe oturduğumuzdan Esra Hanım, bir insan evliliği yapır ki mutlu olsun.
Ama bak. Niye ağladım? Onu söyleyeyim.
Ben içimi karaltacak evlilik yapıyordumsa, dur, evli, içimi karaltacak evlilik yapıyordumsa, ben yemekteyken de
Ama seni dinle.
Şu bunun ağlamasını, sızlamasını, sebebini soruyorum Esra Hanım. Bir şey demiyor, sadece ağlıyor. Tamam, biz bir yola çıktık. Senin ağlamaman, ağlamanın sebebini bilmeli değilim. Bilmeliyim. Neden bana söylemiyorsun? Tamam ağladın. Onu da anladık.
Ama niye ağladım?
Niye ağladığını söyle.
Olabilir. Bir dakika.
Ama niye ağladım?
Ağladın. Onu anladık. Ağladıktan sonra on dakika sonra neden gülüyorsun?
Kendisi de biliyor. Ama niye ağladım kendisi de biliyor.
Esra Hanım, vallahi bu normal bir şeyler değil. Ben bunları söylemek istemiyordum.
Peki. Ee, süren bitti. Yarın devam edebiliriz isterseniz. Yani devam etmek isterseniz. Vügar ve Nurlan'ın ayrılık kararı. Nedenlerini niçin, niçinlerini de anlamadım. Yani aranızda yaşananlardan
Ama o Bilge Hanım'a şer atması ben rica ederim, o olmasın.
bir ağladı bir güldü. Sen de sana saygısızlık yaptığını düşünüyorsun.